Üç ortamda ışının izlediği yol verilmiştir. Önce X ve Z'ye bakalım. X'ten Z'ye geçerken ışınımız ayırma yüzeyinden gidiyor. Ayırma yüzeyinden gitmesi, yani ışının bu şekilde sınır açısıyla gelmesi çok yoğundan az yoğun ortama geçişle mümkündür. N X büyüktür N Z olmak zorundadır. Diğer taraftan ışın Y'den X'e girerken burada ışın doğrusal bir yol izlemiş. Yani kırılmaya uğrayıp doğrultu değiştirmemiş. Bu X ve Y ortamlarının ışığı kırma indisi eşit olmasıyla da mümkündür. Ya da zaten yüzeye dik geldiği için kırılmamış da olabilir. Yani Y ortamı ile ilgili kesin bir yargıda bulunmamız söz konusu değil. Doğru olabilir diye sorulduğu için Y ortamı için her türlü sıralama mümkün. Bizim kontrol etmemiz gereken yalnızca X büyüktür Z'ye. Y'ye bakmamıza gerek yok. Birinci yargıda X büyüktür Z denilmiştir, doğru. İkincide X büyüktür Z denilmiştir, doğru. Üçüncüde X büyüktür Z denilmiştir, doğru. Her üç sıralamada mümkündür.